Osmaniye'de iki bin on yedi yılında kaybolduktan sonra öldürülmüş halde bulunan Mehmet Abalak cinayetinde, yeniden yargılanan maktulün eşi Pınar Abalak ve suç ortağı İslam Ç. hakkında emsal bir karar verildi. yirmi üç Ekim iki bin on yedi tarihinde Osmaniye'de boşanma davasına bir gün kala kaybolan otuz beş yaşındaki Mehmet Abalak'ın cansız bedeni otuz dokuz gün sonra, otuz Kasım iki bin on yedi'de Aslantaş Barajı yakınlarındaki Ceyhan Nehri kıyısında bulunmuştu. Ailesinin uzun süren çabaları ve Müge Anlı'ya başvuruların ardından yapılan otopsi sonucunda Mehmet Abalak'ın cinayete kurban gittiği belirlendi. Cinayetin aydınlatılması için başlatılan geniş çaplı soruşturma kapsamında, iki Mayıs iki bin on sekiz günü Mehmet Abalak'ın boşanmak üzere olduğu eşi Pınar Abalak'ın da aralarında bulunduğu beş kişi gözaltına alınmıştı. Jandarmadaki sorgularının ardından Pınar Abalak ve İslam Ç. tutuklanmış, diğerleri ise adli kontrol şartıyla serbest bırakılmıştı. üç yıl süren ilk yargılamada öldürülen Mehmet Abalak'ın eşi Pınar Abalak, eşe karşı kasten öldürme suçundan, sevgilisi İslam Ç. ise kasten öldürme suçundan müebbet hapis cezası almışlardı. Ancak Yargıtay birinci Ceza Dairesi, on altı Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde verdiği kararla, sanıkların Mehmet Abalak'ı tasarlayarak iştirak halinde kasten öldürdükleri gerekçesiyle ilk hükmü bozdu. Yargıtay'ın bozma kararının ardından dosya, Osmaniye üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'ne geri gönderildi. Mahkeme, beş Ekim iki bin yirmi üç tarihinde yeniden yaptığı yargılama sonucunda kararını açıkladı. Sanık İslam Ç. hakkında tasarlayarak kasten öldürme suçundan, Türk Ceza Kanunu'nun seksen iki bir A ve elli üçüncü maddeleri uyarınca ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası ile cezalandırılmasına karar verildi. Sanık Pınar Abalak hakkında da tasarlayarak eşe karşı kasten öldürme suçundan, Türk Ceza Kanunu'nun seksen iki bir A, D ve elli üçüncü maddeleri uyarınca ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verildi. İtirazlar üzerine doğrudan gönderilen dosyada, Yargıtay birinci Ceza Dairesi, yirmi dokuz Nisan iki bin yirmi beş tarihinde açıkladığı kararında ceza miktarı ve tutuklulukta geçen süre göz önüne alarak cezaları onadı. Böylece Mehmet Abalak cinayetinde adalet tam anlamıyla yerini bulmuş oldu.